Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar en fazla su içen kazanır yapacağız. Bir peçetemiz var, iki tane bardağımız var, bir tane suyumuz var.
Ve arkadaşlar
Bir de suyu tutmak için
ağzımda damlar diye bir şey aldı şu an çok şey, mide bulandırıcı bir şey.
<laughs> Arkadaşlar dedik ki bundan bir önceki videoda kapan kazanır 3'ü çekeceğiz.
Evet, çekeceğiz.
Ama ne oldu? Bizim küçük bir işimiz çıktı. Bu videoyu da biz
yani
adı neydi? Kapan kazanır 3'ten daha az şeyde olduğu için o yüzden bunu çektik. Hadi başlayalım o zaman. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kırdım arkadaşlar.
3'te biter. Taş.
Hayır.
Hayır hayır 3'te biter. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kırdım arkadaşlar. 2 oldum ama.
Hadi hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kırdım, ben kazandım.
Ben başlayayım, ben başlayayım.
Hayır Ben başlayayım.
hadi. Şundan başla. Ya da bundan başla. Dur bir dakika ama ben şimdi süreyi başlatıp durdurmam için şey olması lazım.
Sularımız hazır.
Hadi artık başlayalım bence.
Bir.
Dur bir dakika. Süreyi daha başlatmadım.
Şu anda çok korkunç.
Bir dakika bekle.
Biliyorsunuz ki.
<laughs>
Arkadaşlar şey alınca ben bitirdim de bunu da içime vereceğim.
Arkadaşlar sadece bir tur yapacağız çünkü biz bir keresinde denemiştik kuzenlerimle beraber. O kadar zor. Arkadaşlar burayı siz aramızda bir çizgi mi var diye sorarsanız bu bir çizgi değil.
Yok.
Bu duvar.
<laughs> Öyle duruyor aslında.
Hadi. Hadi 1, 2, 3. Al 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 al. Arkadaşlar Bu arada bir dakikada bitecek.
direkt gidiyorum ben.
Aa. Onun dibinde biraz bıraksam bile olur. Onun üstünde bunu bitir. Bunun üstünde biraz bırakayım.
Hayır hayır. Olmuyor. Ah, midem bulanıyor, yok yapamayacağım. Kendimi zorlamak istemiyorum.
Onu bitir bırak. Boş ver. <laughs> Arkadaşlar zaten süresi bitmek üzere. Ben bunu doldurmayacağım <laughs> zaten, onu bitirirse şükürler.
Yok olmuyor. Yapacağım.
<laughs>
Olmuyor.
Arkadaşlar bu arada bitti bitti. Sürem bitti. Arkadaşlar ne diyelim buna? İki çeyrek. İki çeyrek içti. Bunu döküp de gelir misin?
Tamam. Midem bulanıyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada yarışmayı kazanan hiçbir şey yapmayacak. Yani bir iddiamız yok.
Biz iddiayla çalışmıyoruz falan demiyoruz <laughs> yani.
Bu arada arkadaşlar,
Arkadaşlar bir de en iyi çizen kazanırı da çok beğenmişsiniz ama istediğimiz beğeni sayısı gelmedi. Dün de bir video attım. TikTok videolarımızı attım. 5 beğeni istedim ondan. Siz 6 beğeni attınız. Çok teşekkürler. Yani bir beğeniden bence bir şey olmaz ama yine de teşekkürler. Hadi başlıyorum. Al sen başlat.
Kusacağım şimdi, çok kötü şey.
Değil mi?
Boş ver ya.
Al.
Tamam. Dur saat.
Hayır arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada biz susuz geldik yani bir yarım saat belki de 20 dakika.
Takmam lazım. Takayım takayım takayım. Arkadaşlar Bir de şu anda içim yanıyor biliyor musunuz?
falan su içmiyoruz.
Yani daha yeni yanıyordu su içmeden önce.
Saftirik bebe ya. Arkadaşlar bana ters taktırdı saat.
Bir de arkadaşlar şey yani.
Sen böyle tut. <laughs> Süreyi böyle tut. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de ben şimdi söylemek istiyorum. Şimdi biz burada arkadaşmış gibiyiz. Ama arkadaşlar biz aslında kardeşiz.
Yani bizi arkadaş zannedenler zannetmesin. Biz kardeşiz.
Evet.
<laughs> Ama çok cadaloz durmuyor mu arkadaşlar?
Evet.
Tarçını düzeltir misin? Çok rica ediyorum.
Tamam.
Arkadaşlar nereden gidebilirsiniz? Bir yerden gidemezsiniz ama TikTok hesabımızda takip etmeyi unutmayın. Ahmet alttan tire Elif alttan tire neydi? 1109. Evet.
Evet. Doğum tarihleri.
Hadi başlat.
Bir Allah belanı. Gidiyor, özür dilerim. 1, 2, 3. Başladı mı? Abi başlamadı, dur be. Abi ne oluyor? Ha, şimdi başladı.
Sen 40'ta durdur. Hatta 50'de durdur.
50'de durduruyor. Ay 50'de durduracağım diye suyu doldurmayı unuttum. Bu arada arkadaşlar marka hiç önemli değil. Yani markasını biz kullanıyoruz diye şey marka değil. Hadi iç iç.
Arkadaşlar iki bardağı çok rahat bitiririm. Kardeşim geçtim bence.
Arkadaşlar ben yapamadım kesinlikle.
Ah. Dur.
Evet.
Yok gitmiyor.
36, 37, hadi 8, hadi. Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Ben bir de beceremedim. Hadi hadi diğerini de içersin, içersin. Hadi 50
Arkadaşlar bu arada su biraz soğuk.
50 de hadi evet.
Başım ağrıdı bitti.
Bitti bitti bitti.
Arkadaşlar 3 bardak içtim.
Benim deniyor değil mi?
800 bardak içmiş gibi hissediyorum. Abartmayalım da 50 bardak içmiş gibi hissediyorum.
Arkadaşlar bir içmiştik, lavabodan çıkamadık. Affedersiniz. Ama çok kötüydü. Ben bir daha yapmam dedim. Ama sizler için yapıyoruz.
Evet, dolduruyorum.
Bak ilk başta çok kötü. Ay çok kötü oluyor.
Abi Buzdolabından su getirir misin?
Hayır.
Su bitti.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu videoya. He bir de arkadaşlar şunu unutmayın. Benim kuzenimin bir kanalı var. Salih, biliyorsunuz Keltoş Babanı <laughs> Koç'tan.
Evet.
Arkadaşlar adı Kaos. O büyük. Kaos da. Salih. Kaos Salih. Büyük ihtimalle ben alta bir yere koyarım ya aşağıya ya da i noktasını falan.
Oyun videolarını sevene, oyun videolarını sevene çok güzel.
Aynen. Daha bugün yeni bir video attı. 3 abonesi falan vardı.
Bizden bir şey yani.
<laughs> Arkadaşlar hem bizim kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Salih'in de Kaos Salih'in de kanalına gidip abone olmayı ve videosunu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Ve oyun videolarını sevene çok iyi olacak çünkü bayağı iyi oyunları var yani.
PUBG, Brawl Stars ve başka oyunlar da oynuyor. Ama büyük ihtimalle bizim gibi bir müddet sonra oyun videosunu bırakabilir belki. Yani o kendisi bilir.
Evet.
Siz onu da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.